Yüz yüze eğitim için tarihin yirmi bir Eylül olarak açıklanmasının ardından Ankara ve İzmir'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı için okul servisleri ücretleri belirlendi. Detayları alalım, Ankara'ya uzanalım. Muhabir arkadaşım Murat Sekban bizi bekliyor. Murat, günaydın. Neler aktaracaksın?
Günaydın Cansın Elvacı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı için başkent Ankara ve İzmir'de okul servislerine ilişkin güncel ücretler açıklandı. yüzde on bir ile yüzde on üç arasında geçen yıl oranla artışın olduğunu belirt-, belirtelim. Dilerseniz ilk olarak da başkent Ankara'dan başlayalım. sıfır üç kilometre arası ücret yıllık iki bin otuz liradan iki bin iki yüz yetmiş beş liraya yükseldi. üç ila altı kilometre arası iki bin iki yüz elli liradan iki bin beş yüz yirmi lira, liraya, altı ila on kilometre arası da iki bin altı yüz on üç liradan iki bin dokuz yüz yirmi beş liraya yükselmiş durumda. Bir başka il, o da İzmir, ona ilişkin de detaylar paylaşılmıştı. İzmir'de de yine on bir ile on üç, yüzde on bir ile on üç arasında bir artışın olduğunu belirtmiştik. Aylık bazda İzmir'de sıfır ila üç kilometre mesafe iki yüz yirmi altı liradan iki yüz elli liraya yükseldi. sıfır ila altı kilometre iki yüz yetmiş yedi liradan üç yüz altı liraya, on kilometreye kadar iki yüz doksan dört liradan üç yüz yirmi beş liraya, on beş kilometreye kadar da üç yüz kırk sekiz liradan üç yüz seksen beş liraya yükselmiş durumda. Metropol şehir İstanbul içinse henüz bir rakam açıklaması olmadı. Eylül ayı içerisinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına ilişkin İstanbul'da uygulanacak servis ücret fiyatlarının da Eylül ayı itibariyle açıklanması bekleniyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.